Senden önce kendimin sahibi yine bendim. Senden sonra her yerde kendimi arıyorum. Her rastladığım benim, her gördüğüm efendim. Her günü maskelenmiş bir hayat karıyorum. Üsküdar'da gecedir, soğuk, titrek gamlıca. Boğaz'da vuslat turu bir nefeslik kanlıca. Aklımda üç mekan var, sen, Beşiktaş, Çamlıca. Durup durup bu filmi hep başa sarıyorum. Senden sonra bu kentte akşamlar kıyametti. Senden sonra şairler toplanıp kıyam etti. Sen benim göreceğim sonuncu alametti. Çok az kaldı kırmaya, kırdım hakırıyorum. Cennetle cehennemle ne işim olur benim? Ben doğarken sıratı çoktan geçmiş bedenim. Sensin bana dünyamı mahşere çevirenim. Bütün yollar boyunca tek sana varıyorum. Katlime ferman deyip mührümü basıyorum. Kurdum dar ağacını, ben seni asıyorum. Rüzgarıyla aramda son bağı kesiyorum. Gayri artık toprağın işine yarıyorum. Gayri artık toprağın işine yarıyorum.